Sizlere harika bir villa tanıtacağım. Villamız Efeler Mahallesi'nde 500 metrekare arsa üzerine kurulu harika bir lokasyonda. Hepiniz hoş geldiniz. Hemen sol tarafta gördüğünüz gibi havuz alanımız bulunuyor kıymetli misafirler. 50 metrekarelik bir havuz alanımız var. Burada çocuk havuzumuz mevcut ve içerisinde havuz jacuzzi'si bulunmakta. Hemen karşı tarafımızda ise pergulenin altında bir kamelya alanımız var. Pergulemiz de villamızın dış cephesine uyumlu bir şekilde tasarlanmış. Alt taraflarında gördüğünüz gibi ışıltılı aydınlatmalarımız da bulunmakta. Takribi 25-30 metrekarelik bir alana tekabül ediyor kıymetli misafirler. Gelsin misafirleriniz, oturun havuzun başında keyif yapın efendim. Evet kıymetli misafirler, bu tarafta ise neyimiz var? Barbekümüz var. Yan tarafında mobil mutfağımız var. Alt taraflarda depolama alanlarımız var. Geldi misafiriniz, Adana kebap, cağ kebap, oltu kebap, işte oranın yaprak döneri, buranın kebabı, her şeyi burada yapabilirsiniz. Evin içine gitmeyin, lavabo alanımız da burada. Evet, şöyle bahçemiz devam ediyor. Çok güzel bir bahçe alanımız var kıymetli misafirler. Evimizin burada dış cephesinde şöyle gördüğünüz gibi kompozit cam giydirmesi var efendim. Bu da çok güzel olmuş, çok da güzel görünüyor. Evet, devam ediyoruz. Güneş kırıcılarımız var. İçlerinde aydınlatmalar var. Salondan açılan veranda alanlarımız. Bahçemiz bu tarafa doğru devam ediyor. Evet, bu arsamızın en güzel özelliklerinden bir tanesi çift cepheli. Önde yaya girişimiz, üst tarafta araç girişimiz var. İki yolun ortasında çok nadir bulabileceğimiz arsalardan bir tanesi kıymetli misafirler. Evet, burada da bahçe alanlarımız bulunuyor efendim. Arka köşe alanda yine kendinize ait bir hobi alanı yapabileceğiniz bir alan bırakılmış efendim. Bu tarafta çok geniş bir otoparkımız var. 4-5 tane jipinizi buraya rahatlıkla bırakabilirsiniz efendim. Çok da güzel tasarlanmış. Burada müteahhitimizin eline koluna sağlık. Binamızın dış cephesinde montalama sistemimiz var kıymetli misafirler. Köpük. Gördüğünüz gibi yine aydınlatmalarımız da mevcut. Burası bizim villamızın giriş alanı. Çok da güzel. Evet, devam ediyoruz. İçeriye doğru girelim kıymetli misafirler. Evimizin içine hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, burası bizim koridor alanımız. Hemen sol tarafta akıllı sistem tabletimiz var. Alt tarafta gördüğünüz gibi yapay çimlerle, dekor taşlarla bir bahçe oluşturulmuş. Yine boyutun ve kalenin ortak yaptığı bir çelik kapımız var efendim. O da güzel. Evet, devam ediyoruz. Burada bir boydan aynamız var. Geotik bir şekli var kıymetli misafirler. Ve duvarlarımızda gördüğünüz gibi lake kaplamamız var. Tavan aydınlatmalarımız gördüğünüz gibi şerit şeklinde çok güzel. Şu anda bölgede elektriksel bir problem olduğu için evimizin elektriği yok. Evimizle alakası yok.
Evet, geldik şöyle açıyoruz efendim. Ayakkabılığımız var gördüğünüz gibi. Sağ üst tarafta bile depolama alanımız var. Oturma pufumuz var. Yine sol tarafta ayakkabılığımız devam ediyor. Çok güzel, geniş. Hemen oranın arkasında tam banyomuz var. Giriş katta bulunan banyomuz 1 metrekarelik zengin duş başlıklı efendim. Geldik efendim, başımızı burada lifliyoruz. Bütün özellikleri var. Yarıya kadar puslu cam, üstte saydam cam özelliğimiz var. Raylı sistem, çamaşır makinesi, termosifon kurutma makinesi alanı, askı klozetimiz bulunmakta efendim. Şöyle gördüğünüz gibi gömme rezervuar. Bu arada el yıkama lavabomuz, üstte de aynamız bulunuyor. Evet, devam ediyoruz. Giriş kattaki yatak odamıza bakalım. Sonra salon mutfak alanına geçeceğiz efendim. Burası arkadaki bahçemizi gören bir yatak odası. Çok güzel tasarlanmış. Geldik efendim. Yatağımızı buraya bırakıyoruz. Başlarda komodin. Arkamızda harika bir dekor var. Aslında duvar kağıdı, çift taraflar lake ama böyle füme bir tarzı var efendim. Başlarda yatak aydınlatmalarımız, klima çıkışımız. Bu tarafa geldiğinizde ise 4 kapaklı gardırobumuz bulunmakta. İçten aydınlatmalı. Bu bölümler askılı şekilde tasarlanırken bu bölümler ise raflı bir şekilde tasarlanmış efendim. Gördüğünüz gibi. Güzel. Evet. Devam ediyoruz kıymetli misafirler. Hanımları, hanımları, hanımları en çok ilgilendirecek nokta neresi? Tabii ki de modüler mutfağımız efendim. Mutfak çok önemli. Bir hanımefendi için mutfak çok önemli. Şöyle gördüğünüz gibi altta üstte depolama alanlarımız, üstte cam çerçeveli depolama alanlarımız. Bunların içlerinde amberlet aydınlatmalarımız var. Burada teknolojik bir evyemiz var. Yakın çekim alalım. Şöyle gördüğünüz gibi uzayan bir su armatürü. Burada gördüğünüz gibi sıcaklık derecesini ayarlayabildiğimiz bir tuşumuz var. Arıtmamız var burada. Geldik musluğumuzun ağzından çeşitli şekilde böyle açıyoruz kıymetli misafirler. Burada da derecesini, burada ise neyimiz gördüğünüz gibi bulaşık deterjanımız. Buraya da bastırdığımızda da şeyimiz, bardaklarımızı yıkıyoruz. Evet, devam ediyoruz. Burada bulaşık makinamız için bir alan var. Buradaki PVC hanımlar için çok önemli. Burada iş yaparken doğal ışığı alıyoruz. Üçlü setimizi koyabileceğimiz alan. Çift kapaklı no frost buzdolabı içinde geniş bir alan bırakılmış. Mutfağımız güzel mi? Çok güzel. Burada kompozit camımızı açıyoruz. Full oksijeni oradan içeriye alıyoruz. Buradan da bahçemiz açılan da bir büyük PVC'miz var efendim. Şöyle Selin Hanım şu köşeden alalım. Bu tarafa doğru mutfağımızın genişliğini misafirlerimiz görsün. Yukarıda da şerit şeklinde aydınlatmalarımız ve akıllı sisteme bağlı yangın sensörlerimiz de bulunmakta kıymetli misafirler. Şöyle duvar kağıtlarımızı da görmektesiniz efendim. Evet, devam ediyoruz. Nereye? Salon alanına. Kıymetli misafirler, salon alanına. Burası bizim TV ünitemiz. Altta yine depolama alanlarımız. Sağda solda cam içi yine aydınlatmalı biblolarınızı, fotoğraflarınızı, dekorlarınızı koyabileceğiniz alanlar.
TV başında gördüğünüz gibi yatak başlığı gibi aydınlatma, üstte klima çıkışımız var efendim. Güzel 65 inç TV buraya rahatlıkla bırakabilirsiniz. Evet, şöyle bu tarafa doğru yürüyeyim. Selin Hanım beni çeksin. Yine bahçe alanımızda açılan bir bölüm. Tam şu köşeden almanızı istiyorum ki odamız gayet geniş görünsün. Oradan alın. Evet. Neyimiz var? 60'a 120 seramimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Onların ikisini birleştirdim mi ne yapıyor? Küçük parça. Hatta burası 7 diyelim. Evet. 7 çarpı 120 840. 60, 120, 180, 240, 3, 60 daha 360, 380. Bakın 380'e 840, yani toplamda 4, 16 dedik, 8, 24. Kıymetli misafirler, 25-26 metrekare bir salon alanımız var. O da oldukça geniş. Gördüğünüz gibi tavan aydınlatmalarımız da çok güzel. Yine burada çift kanatlı lake kapımız mevcut. Evet, üst kata doğru çıkalım. Devam edelim. Misafirlerimiz görsün. Kıymetli misafirler, gördüğünüz gibi geniş bir merdiven alanımız var. Mermer yapısıyla içinde böyle saydam bir su havası veren gördüğünüz gibi korkuluğumuz da mevcut. Kıymetli misafirler, evimizde şu an elektrik yok ama gayet aydınlık. Sen şöyle şu köşeden alalım. Koridorumuzu aydınlatan otomatik panjurlu gördüğün gibi boydan iki tane PVC'miz var. Koridor alanımız da oldukça geniş. Hemen buradaki lavabo alanımızda başlayalım. Yine burada geldiniz efendim. 1.20'ye 1.40 genişliğinde duş kabin alanımız bulunmakta. Asma klozetimiz var. Gömme rezervi var efendim. Hemen sağ tarafta lavabomuz var. Altta depolama alanımız, yine burada depolama alanımız ve aynamız da bulunuyor. Evet. Buradaki yatak odamıza ziyarette bulunalım efendim. Geldik burada kıymetli misafirler, yatağımızı koyduk. Arkamızda doğal ışığı alıyoruz. Sol tarafta dört kapaklı yine gardırobumuz bulunmakta. Bu taraftaki kompozit cam doğu ve güney cephesine bakıyor. Sabah güneşini komple içeriye alıyoruz efendim. Burada da yine TV'nizi koyabileceğiniz alanlar var. Yine bir duvar kağıdımız var. Şerit ışığımız, güzel avizelerimiz var. Şarap bardağı şeklinde. Evet, devam ediyoruz kıymetli dostlar. Burada yine ebeveyn banyolu yatak odamız var kıymetli misafirler. Şöyle bir balkona çıkalım. Ondan sonra içeriği de çekelim. Buyurun Selin Hanım. Balkona çıktığımızda efendim Efeler Mahallesi'nde gördüğünüz gibi Fener Caddesi'ni görmektesiniz efendim. Çok güzel görünüyor. Balkonumuz da geniş. Evet, buraya geldiğinde O köşeden çekelim. Böyle çift kişilik yatağımızı attık başlarda. Komodin, yine aydınlatmalarımız var. 4 kapaklı gardırop, güzel bir şekilde tasarlanmış avizemiz ve TV'mizi koyabileceğimiz alanda burada mevcut. Bu odamızın ebeveyn banyosu var. Bu da geniş, kullanışlı bir yapısıyla bizlere eşlik ediyor. Geldik zengin duş başlıklı, sağanak başlık özelliği var kıymetli misafirler. Burada duş başlıklarımız, her şeyimiz tasarlanmış. Hemen sağ tarafta lavabomuz var. Altta depolamalı, üstte aynı. Burada buğulu buzlu bir camımız var. Sol tarafta asma klozetimiz var. Efendim şöyle gördüğünüz gibi gömme rezervuar. Evet, son odamıza giriyoruz. Kıymetli misafirler, burası da ana yatak odamız. Buraya master room diyoruz. Genelde bu işi iyi yapanlar buralara master room denir. Yani ebeveyni, yani tam donanımlı bir oda. Geldik yatağımızı attık, başladık komodin. Sol tarafta 4 kapaklı gardırobumuz var. Şu köşeden alabilirsiniz Selin Hanım. 4 kapaklı gardırobumuz var efendim. Yine başlarda aydınlatmamız var. Lake malzemelerimiz, lake görünümlü plastik kullanılmış efendim. Temizlemesi de kolay olur. Karşı tarafta TV çıkışımız var. Gördüğünüz gibi efendim arkada duvar kağıdımız var. Bu odamıza ait bir balkonumuz var. Çamaşır balkonu diyebiliriz. Ve burada ise kıymetli misafirler harika bir banyomuz var. Şimdi bu banyo niye bu kadar geniş? Çünkü buraya efendim jacuzzi geliyor. Buraya jacuzzi geliyor kıymetli misafirler. Burada depolama alanlarımızdan ziyade makyaj alanımız bulunmakta. Hanımefendiler için makyaj. Burada raflandırmaları var. Efendim dilediği gibi kullanabilsin diye. Bu tarafta el yıkama lavabomuz, aynamız. Buraya geldiğinizde efendim şöyle açalım. Yine raflandırmamız ve gömme rezerv WC'miz de burada bulunmakta. Jacuzzi var. Jacuzzi içinde makyaj alanımız mevcut. Evet kıymetli misafirler, değerli dostlar, bugün sizlere harika bir villa tanıttık. Bu villamızın fiyatı 29 milyon 750 bin Türk lirası, pazarlık mevcut. Neredeyiz? Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. İmbat plajına yakın bir lokasyondayız. Ulaş Gayrimenkul olarak yine sizlere harika villalar tanıtıyoruz. Ben Ömer Faruk Sağlam. Lütfen videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu villamız hakkında detaylı bilgi istiyorsanız hemen bizimle iletişime geçin ya da daha farklı gayrimenkul için. Bugün kamerada Selim var. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.